Ölmeden bir gün önce kayboldu. Benim hanımım misafir gitmişti.
Evet.
Dizaları yanına. Öbür dizası da çocuğu alan dizasıdır. Orada kalmış.
Evet.
Aradılar sabahtan diye çocuk kapmış kaçmış. Hemen hemen gittik biz karakola gittim. Bilgi verdim karakola. Dedim benim çocuğum kaybolmuş. Ama aradım bulamadım. Geceleri, gündüzler aradım bulamadım. Polisle beraber aradık. En sonunda şeyi bulduk. Bana haber geldi dediler. Gel belemçe beraber bir daha arayak. Hemen daha bir daha aradık. Şeyi bulduk. Muni. Muni polis bulduk.
Evet.
Muni bulmağıyla yakaladılar, tuttular.
Evet.
Ondan sonra bana dediler çocuğun ölmüş. Bu hastalık var özünde. Yeni hastalık olmuş adamda. Yani bizim de haberimiz yok.
Hasta olduğu için mi?
Hastalık olduğu için böyle yaptı bu adam. Tutmuş, bilmedim. Öldürmüş, soğuktan ölmüş, bilmedim. Haberim yok benim. Aklı yerinde değilmiş. Aklı yerinde olaydı bir yere yapamaz yani bize.
Peki
Bundan önceki 15 gün, 10 gün, 15 gün önceki aynı böyle şeyler yaptı.
sanırım.
Biz gittik hemen çocuğu işçi bulduk çocuğu.
Evet.
Hem işçisinden boşanmış, haberi yok. Herkesin haberi yok. Ya bu hastalık oluyor hemen kapıyor çocuğu. Bundan önce yakaladık, tuttuk, kurtardık, çocuğu elinden aldık. Geldim ben hanıma dedim bu kadın yanıma yakınlaşmasın, gelmesin. Bizden uzak dursun.
Değil mi?
Eşimin dizasıdır. Eşim orada kalmış misafirlik.
Hı hı.
Gelmiş orada özlük gitmiş sabahtan çocuk almış, kaçmış.
Evet.
Çocuğu işte öyle bulmuşlar, getirmişler bana. Çocuk 2 yaşına girdi. Hele daha annesini emiyordu. Mahkeme süreci başladı şimdi.
Evet. Evet.
İkinci sefer oldu bu işte bunu da öldürdü. Çocuğu getirdik, gömdük çocuğu.